They got two champs from England right now.
A homecoming for the ages.
Leon Edwards!
Better.
But Belal
He believes he is the nightmare matchup for the champ.
He has all the skill in the world.
Is the nightmare matchup. Champion Tom Aspinall!
He can put you out, but Curtis Blaydes is one of the best in the world.
Paddy the Baddy Pimblett. Nights don't get any bigger than this for British mixed martial arts.
Dövüş sporlarının tek adresi S Sport Plus sunar.
Fight Digitale'de S Sport Plus'ın sunduğu birebire hoş geldiniz değerli dövüş sporu severler. Birebirde yine beş tane konu başlığımız var. Programa başlamadan önce hemen bir duyurumuz var, onu yapalım. Türkiye'de dövüş sporlarının tek adresi S Sport Plus, Fight Digitale kanalımızın da ana sponsoru. Sadece Türkiye'de değil, dünyada bu kadar önemli dövüş organizasyonunu yayınlayan platform bulmak zor. S Sport Plus kurulduğu iki bin on sekizden beri başta M M A ve boks olmak üzere önemli dövüş sporu organizasyonlarını Türk spor severleriyle buluşturuyor. S Sport Plus'ta U F C'nin yanında P F L, Bellator, Cage Warriors ve önemli boks maçlarını da izleyebilirsiniz. Canlı yayını kaçırdıysanız tekrar izle özelliğiyle uygulama içinde tüm içeriklerin tekrarlarına ulaşabilirsiniz. S Sport Plus'a şimdi s sport plus nokta com üzerinden Fight iki bin yirmi dört kampanya koduyla ilk üç ay indirimli olarak üye olabilirsiniz. Teşekkür ediyoruz S Sport Plus'a. Kerem, U F C üç yüz dört haftasındayız ve gündemimizde biraz o odaklı olacak sanırım.
Evet, ondan başlıyoruz zaten direkt. Dövüş haftasıyla beraber gelen basın toplantısı ve orada yaşanan bir takım olaylar var aslında. Biz istersen abi ilk konumuz olarak U F C üç yüz dört basın toplantısını genel olarak ele alalım yaşananlarla veya yaşanmayanlarla.
Yaşanmayanlarla kısmı daha doğru. Çok sönük bir basın toplantısıydı. Direkt buradan gireyim. Sence de öyle miydi?
Evet, o yüzden zaten <laughs> öyle bir giriş yaptım.
Evet. Yani oldukça sönüktü. Beni şaşırttı açıkçası. Yani Manchester'da daha hararetli, seyirci de aslında biraz sessizdi bana kalırsa. Pek çok şey zorlama gibi geldi bana. Basın toplantısında dövüşçüler zoraki konuşuyorlarmış gibi geldi aynı zamanda. Zaten çok kısa sürdü. Gördüğüm en kısa basın toplantılarından biriydi. Yani soru kısmı yirmi dakikayı bile bulmadı muhtemelen. Girdisi çıktısıyla. Başlayalım tabii ki, öne çıkan şeyler var basın toplantısında. Yani Leon Edwards, Belal Muhammed'e tabii hafta içerisinde aslında basın toplantısını tabii ki hafta içerisindeki medya günüyle ve yaşananlarla değerlendirmek lazım. Sorular da oradan şekilleniyor zaten. Belal Muhammed ona işkence edeceğim dedi. O şekilde kazanmak istiyorum demişti. Hani bir an hemen bir bitiriş istemediğini söylüyor Belal Muhammed. Çünkü insanlar o zaman şans diyecekler buna. Dolayısıyla ona işkence ederek kazanmak, domine ederek kazanmak istiyorum dendi. Leon Edwards'a bu soruldu. Leon Edwards da daha önce kime işkence etmiş diye yanıt verdi Belal Muhammed'le. Biraz yukarıdan bir bakışı var Belal Muhammed'e. Leon Edwards'ın zaten knockout edeceğini söyledi. Çok küçüksün bana göre ve yavaşsın dedi. Yani striking'de, vuruşlarda bu tabii ki bu şekilde olabilir ama Belal Muhammed'in asıl güreş performansı ne olacak? Zaten merak ettiğimiz konulardan biri bu. Zaten Belal Muhammed de hakikaten bir kendini daha ayrı görüyor Leon Edwards. Bunu anlıyoruz basın toplantısından da. Zaten kendisinin George Saint Pierre'in, G S P'nin rekorunun peşinde olduğunu altını çiziyor. Bu rekor nasıl gelecek? Kazanarak gelecek tabii ki. Şu anda önünde Belal Muhammed var. Belal Muhammed de yani o da artık klasikleşti. Yani seni anlamıyorum dediğini, konuştuğunu anlamıyorum. Böyle göğsünden çıkar sözleri diyor. Biraz o karakterine ve konuşma biçimine laf eder bir şekli var ve kazanacağını söylüyor. Seyirci tabii ki yuhaladı Belal Muhammed'i. Ama işte Belal hafta içerisine de baktığımızda böyle bir nefret üzerinden konuşuyor. Olayın kişisel olduğu, nefret ettiğini, çünkü kendisine o rövanşı vermediğini söylüyor Leon Edwards'ın o göze parmak olayından sonra ve kendisini küçümseyen sözler söylediğini ifade etti. Leon Edwards da ben sadece şaka yollu konuşuyordum. Yani bunları ciddiye aldı diyor. Yani sanki Belal Muhammed'de de hani öyle bir nefret öfke mevzusu yok. Nefret ettiğini söylüyor ama yani bu maçı biraz da harlamak için bunları söylüyormuş gibi duruyor. Hani çok gerçekçi gelmiyor bana da açıkçası. Ama tabii basın toplantısından biraz çıkarsak asansörde karşılaşma olayları basın toplantısından daha büyük bir olay oldu. Daha büyük bir etki yarattı. Belal Muhammed ve takımı asansördeyken Leon Edwards ve takımı geldi. Çok fazla bir laf atışma olmadı. Leon Edwards'ın orada Remember the Name lakabını söylemesi var Belal Muhammed'in. Orada Belal'in bir sözü var. Fabian Edwards, işte Leon'un kardeşi, o onunla bir bakıştılar aslında asansörde. Sonrasında Lowell'la, Leon Edwards'ın koçuyla bir atışmaları oldu Belal Muhammed'in. Leon Edwards çok fazla mevzuya girmedi gene ve e, korktuklarını söyledi Belal Muhammed. Hani bu da olacak iş değil tabii ki. Yani bunlar biraz laf olarak kalıyor ama lafın burada eyleme geçtiği bir olay oldu tabii ki. U F C dövüş haftasında Mokaev'in takımıyla, Muhammed Mokaev'in takımıyla Manel Kape'ın takımı birbirlerine girdiler. Bu enteresan mesela. O maç tabii ki ana, ana kartta değil, alt karta alındı. Muhammed Mokaev de hani bu sorulduğunda herhalde benim dövüşümü, güreşimi beğenmiyorlar, sıkıcı buluyorlar dedi. Ya da Manel Kape'a güvenmiyorlar, kiloyu yapamayacağını düşünüyorlar dedi. Neyse, bu maç alt kartta kaldı nihayetinde ama en çok konuşulan maçlardan biri ve bir arbede yaşandı. Fiziksel bir müdahalede bulunuldu. Bunun da sebebi ilginç. Yani aslında Mokaev davet etmiş gözüküyor.
Fotoğraf çekilmek için yanına çağırmış deniyor.
E,
Yani Kape'ın açıklaması bu yönde.
evet, Eric Nicksick de o şekilde açıkladı. Kape'ın koçu. Yanına çağırmış, işte Müslüman kardeşliği üzerinden bir vurgu var orada. İkisi de Müslüman. Ama sonrasında saldırıldığını söylüyor. Eric Nicksick ayırmaya çalışmış falan. Kape'la Mokaev çok olayın içinde değil gibi. Gerçi Mokaev'in paylaşımında bir kaşında bir sıkıntı var gibiydi ama o eski fotoğraf mı yeni mi bilemiyorum. Daha sonra story paylaştılar, hikaye paylaştı Instagram'dan iki dövüşçü de.
Burada Manel Kape aslında çok atarlı bir dövüşçü. Fakat bu maç öncesinde de bunun öncesi var aslında. Nisan ayında Jean Silva Las Vegas'taki Performans Enstitüsü'nün çıkışında Manel Kape'ın Mokaev'e saldırdığını söylemişti. Tokatladı dedi sanırım, yanlış hatırlamıyorsam. Oradan gelen bir mevzu olduğunu anlıyoruz. Manel Kape bunu yalanlamıştı aslında geçtiğimiz hafta. Fakat bu kez paylaşımında Twitter'dan ya da Instagram'dan o olayın gerçek olduğunu anlıyoruz. Böyle bir olay yaşanmış, onun devamı gibi duruyor bu açıkçası. Yani aralarındaki husumet nedir? Anlamak güç ama maç çok hararetli geçecek. O maçı da kaçırmayın diyelim izleyicilerimize. Bu şekilde Kape Mokaev maçı haftanın öne çıkan maçlarından biri oldu. Basın toplantısına geri dönersek Tom Aspinall ile Curtis Blaydes çok fazla bir mevzuya girmediler. Zaten hani öyle laf dalaşına giren dövüşçüler değil bunlar. Saygı çerçevesinde konuştular. Tom Aspinall bir manşet attı. O da ring walk, işte kafese yürüyüşe çok özel olacağını, U F C'nin en iyilerinden biri olacağını söyledi. O yüzden Tom Aspinall'in maçını da kafese yürüyüşünü de merakla bekliyoruz o yüzden. Dünyadaki en iyi iki ağır siklet arasında olacak bu maç diyor Aspinall.
Orada da aslında bir Jon Jones'a mı gönderme?
Evet, soru ama niyetliydi. Soru bu şekilde soruldu.
Evet.
O da bunu onayladı Aspinall'de, Blaydes de aynı zamanda. İkilinin arasındaki eşleşmede en fazla dikkatimi çeken benim Curtis Blaydes'in sweatshirt'üydü. <laughs> I am Kenough sweatshirt'üyle geldi. İşte Barbie filminde Ken karakterinin artık sloganlarından biri oldu. O sweatshirtler, tişörtler de bayağı yaygın. Böyle heyhula gibi bir dövüşçünün I'm Kenough sweatshirt'ünü giymesi enteresandı. Neden böyle bir tercih yaptığını bilemiyorum tabii ki. Paddy Pimblett ve Bobby Green, King Green. Burada da mevzu işte Bobby Green hafta içerisinde ayrıcalıklı olduğunu söylüyor. Paddy Pimblett'ın önüne U F C'nin her yolu açtığını söylüyor. Kendisinin ise ateşle dövüldüğünü, ateşlerden çıktığını. Çünkü çok uzun zamandır U F C'de hakikaten büyük savaşlara girdi. Hani bu fırsatların kendisine verilmediğini söylüyor. Bir şımarık bir çocuk diyor aynı zamanda Paddy Pimblett'a. Kendisinin ise mütevazı olduğunu söylüyor. Bunlar soruldu Paddy Pimblett'a. Ben bunları hak ettim, ben kendimi yarattım diyor. Ağlamayı bıraksın diyor Bobby Green'e. Böyle bir hararetlenir gibi oldu o mevzuda. Yani tam hararetlenecek eşleşme aslında o değil mi? Yani Paddy Pimblett ve Bobby Green. Onlar da böyle <laughs> aklı selime bağladılar. Yani tabii ki maçtan sonra el sıkışırız, bir mevzu yok falan diye Bobby Green de Paddy Pimblett de söylediler. Yani çok sessiz sakin bir basın toplantısı oldu. Yani Leon Edwards tabii ki burada hakikaten o da değişik. Bu manada ilgi çekiciliği az bence. Kendi kendine gülüyor, kendi kendine espri yapıyor. iki üç kelimelik yanıtlar veriyor zaten. Seyirciyi işin içine çekmeye çalıştı basın toplantısında. Belal'in maç öncesi yarattığı hikayeye tutunma şeyi biraz çok gerçekçi durmuyor. Tom Aspinall, Curtis Blaydes, bırakın biz işimizi yapalım. Kafeste konuşuruz biz havasındalar zaten. Paddy Pimblett'la Bobby Green de bu şekilde tatlıya bağlayınca mevzuyu Basın toplantısı böyle sessiz sedasız bitti ama sonda Belal'in takımıyla Leon Edwards'ın takımı bir birbirine giriyordu az kalsın sahnenin önünde. Dana White böyle bir, o da uzandı, bir şeyler söyledi, biraz yatıştırdı. Hani basın toplantısında değil ama hafta içerisinde böyle enteresan takımlar arasında da enteresan gerilimler var. Bu açıdan ilginç bir karta gidiyoruz açıkçası. Dana White da şunları söyledi. Bobby Green galiba, evet, yüz binlik bonus istedi. O da veriyorum dedi. <laughs> Yani verir mi vermez mi bilmiyorum ama yani bu işte artık bunun da cılkı çıktı biraz. Hani dövüşçüler tabii ki daha fazla para kazanmak için, yani ne diyeyim, düzgün kelimeyi bulmaya çalışıyorum ama yani böyle bir dilenci diyeceğim, dilenci de değil de yani dövüşçüler öyle bir duruma getirildi ki işte daha az para kazandıkları falan basın toplantılarında bu bonusu zorluyorlar ve gerçekten heyecanlılar, istekliler. O yüzlerindeki samimi gülümsemeyi görebiliyoruz. Dana White tamam yüz bin olsun deyince. Çok şık değil bence açıkçası, o yüzden cılkı çıktı diyorum. Gerçekten hak ettikleri paraları alırlarsa daha iyi olur tabii ki diye özetleyeyim. U F C üç yüz dörtte aynı zamanda tabii ki pazar sıfır beşte olacak. Onunla ilgili de bir duyurumuz var. Onu da okuyayım. S Sport Plus'ta müthiş bir hafta sonu bizleri bekliyor. Joe Joyce, Derek Chisora boks gecesi de aynı zamanda cumartesi akşamı yirmi sıfır sıfırda S Sport Plus'ta olacak. Ayrıca iki kemer maçıyla U F C üç yüz dörtte S Sport Plus'ta Leon Edwards, Belal Muhammad, Curtis Blaydes, Tom Aspinall bu maçlarda olacak kemer maçlarında U F C üç yüz dört pazar sıfır beşte yayınlanacak. Tekrar izle seçeneğiyle kaçırdıysanız S Sport Plus uygulamasından izleyebilirsiniz. S Sport Plus'ı S Sport Plus nokta com üzerinden Fight iki bin yirmi dört kampanya koduyla ilk üç ay indirimli olarak üye olabilirsiniz diyerek ilk konumuzu kapatalım istersen.
Bir sonraki konumuzda açıklanan birkaç M M A'de kural değişiklikleri var. Bu U F C'de etkileyecek şekilde. Bunlardan bir tanesi on ikiye altı dirsek, Jon Jones'un tek mağlubiyetinin olduğu ve yerde diz konusunda da yeni bir güncelleme geldi. Bunları aslında biraz daha açıklayabilirsek izleyicilerimiz için daha iyi olur diye düşünüyorum. Öyle başlayabiliriz.
Evet, daha önce birebir de gene konuştuk bir kuralları açıklarken bunun haberini vermiştik Temmuz'da oylanacağına dair ve oylandı. Neyse ki kabul edildi. Kaliforniya ve Nevada eyaletleri oylamada vardı. Aynı zamanda Mark Goddard, Herb Dean, John McCarthy gibi önemli hakemler vardı gene bu oylamada, bu tartışma içerisinde. Çok önemli kural değişiklikleri. Tabii ki daha çok dirsek üzerinden görüldü. İşte bu on ikiye altı, yani yukarıdan aşağıya vurulan dirsek. Onun tabiri İngilizce straight up, straight down şeklinde, yani yukarıdan aşağıya diyebiliriz, yani dik bir şekilde vurulan dirsek legal değildi, illegaldi. Jon Jones üzerinden tabii ki bu daha çok ön plana çıktı. Jon Jones üzerinden görüldü. Jon Jones'un senin de dediğin gibi tek yenilgisi Hamill'e karşı o illegal dirsekten dolayı. Yoksa o maçı zaten bitirmişti Hamill'i ama Mazzagatti'ydi galiba o maçta da hakem.
Evet, Mazzagatti.
Diskalifiye etmişti Jon Jones'u. Dolayısıyla bunun üzerinden görüldü. Bu çok tartışmalı bir kuraldı zaten. Çünkü hakemin yorumuna çok fazla alan bırakan bir kural. E, o yüzden diskalifiye olduğunu söyleyebiliriz Jon Jones'un da. Çünkü dik olarak yukarıdan aşağıya diyor mesela. Hani ama açılı gelirse sıkıntı yok diyor. Ama açı nerede yani? Açı nasıl olacak? Şöyle gelirse mi sıkıntı yok? Böyle gelirse mi? Yani hakemin kararına, yorumuna çok kalmış bir kuraldı. Dolayısıyla bunun ortadan kalkması harika.
Ve olumlu, pozitif. Ben ama ya bunun yanında diğer kuralın ortadan kalkması daha büyük. Bu tabii ki on ikiye altı dirsek daha Jon Jones tabii bir mevzu da tarihte bir mevzu da olduğu için daha çok konuşuldu ama asıl yerdeki dövüşçü tabirinin değişmesi çok önemli. Bu dövüşü değiştirebilecek bir şey çünkü. Ona gelmeden önce şunu da söyleyeyim. Jon Jones Dana White'a mention attı. Hani artık bu yenilgiyi toparlayalım, düzeltelim, galibiyet olarak yazalım diye. Yani geçmişe dönük böyle bir değişiklik olmaz ama tabii ki dövüş sporları her şeyin olabildiği bir yer. Kararın değişeceğini zannetmiyorum. Kimse de zaten Jon Jones'u yenik olarak görmüyor o karşılaşmada. E, yerdeki dövüşçü tabirinin değişmesi de şöyle. Daha önce işte ayaklarınız yerde ama bir elinizi yere koyarsanız down opponent, yani yerdeki dövüşçü tabirini alıyordunuz ve kafanıza diz ya da tekme atılamıyordu. Bu oyun içinde bir oyuna dönüşmüştü. En son hatırladığım benim Movsar Evloev maçı Arnold Allen'la.
Evet, Arnold Allen.
Çok fazla o kuralı ama Evloev'e de bir şey diyemiyorum. Kural öyle çünkü. Elini yere koyarak o dizleri yemekten kurtulmuştu. Böyle çok fazla örneği var tabii ki bu kuralı kullanan dövüşçülerin. Ama burada iki kişi bir dövüş maçına çıkıyorlar. Ama sen onun kafasına vuramıyorsun elini yere koyarsa. Yani başka bir ebelemeç gibi bir oyuna dönüşüyor. Oyun içinde oyun dememin sebebi o. Dövüşü bölen bir şeydi. Şimdi artık yeni gelen kuralla beraber bu tabir tamamen çöpe atıldı ve çok net. Bu arada bu tabirin açıklandığı paragraf bayağı uzun eski kuralda. Bu atıldı ve çok net bir şekilde şu deniyor. Ayakları ve ellerinin dışında vücudunun bir parçası yere değiyorsa bu dövüşçü yerdeki dövüşçü. Down opponent diyor. Yani bir elin, iki elin ve ayakların yerde olması yeterli değil. Yani sen işte Evloev maçın örnek olduğu için söylüyorum. Evloev o elini koyduğunda dirsek yiyebilir artık kafaya Arnold Allen'dan. İki elini de koysa dirsek yiyebilir. Ama eli ya da ayağının dışında vücudunun bir parçası yere değiyorsa yerdeki dövüşçü kabul ediliyor. Bu dövüşü tamamen akıcı bir hale getirecek bir durum. Oyun içinde oyun dediğimiz mevzuyu ortadan kaldırdı. Çok yerinde bir karar bana kalırsa. Yani bir Kasım'da uygulamaya geçilecek ve bunu ama diğer eyaletlerin de Amerika Birleşik Devletleri'nde oylaması gerekiyor. Ve oylayacaklardır diye düşünüyorum. Yani M M A için bu tabii ki A B C, onu da söyleyelim, bunun kural koyucusu. A B C de Boks Komisyonları Birliği ama M M A'nin kurallarını da ayarlıyor. A B C de Unified Rules deniyor. Yani onun kurallarına aynı zamanda işte bu kurallar değişiyor ve dövüş için, M M A için çok sağlıklı oldu. Pride'a selam olsun diye bitirelim.
E S P N geçtiğimiz günlerde bir liste yayınladı. Hem yüz en iyi atleti sıralarken M M A'in de en iyi on atletini ayrı bir liste halinde değerlendirdi. Tabii bu liste her zaman olduğu gibi tartışmalara yol açtı. Yine GOAT mevzuları ortaya çıkmış oldu. Abi sen bu listeyi nasıl yorumluyorsun? Hem genel atletler olarak hem de M M A listesini.
Yani listeler her zaman güzeldir. Tartışma yaratır. E S P N de zaten hani dünyanın en önemli spor kurumlarından biri. Zaten U F C'nin de yayıncısı. Tabii kalacak mı öyle bilmiyoruz. Gelecek sene belli olacak. Yani liste Jon Jones bir numarada. Bunu, bu çok şaşırtıcı değil belki. Hani dövüş, M M A dövüşçüleri arasında tabii ki listeyi oradan kurmak lazım. iki numarada George Saint Pierre var. üç numarada Anderson Silva var. dörtte Demetrious Johnson galiba, değil mi?
Evet.
beşte Khabib olması lazım. altı Fedor mesela. Hani Fedor burada tabii U F C üzerinden kurunca listeyi biraz daha net bir liste olabiliyor. Ama U F C'de dövüşmemiş bir dövüşçüyü oraya katınca Fedor mesela acaba altı mı? Hani daha yukarıda olabilir mi diye ben düşünüyorum. Çünkü U F C'de dövüşmediği için hani bunu çok karşılaştıramıyoruz. Belki o yüzden. Belki Fedor neden U F C'de dövüşmedi diye de bir bölüm yaparız. O, o da bayağı bir hikaye çünkü. Olaylı bir hikaye. Bu liste yani ilk beş olarak beni çok rahatsız etmedi. Sen ne dersin?
Yani ilk beş benim için de uygun gözüküyor. Sonlara doğru bence biraz tartışmaya açık gibi. Bazı isimler B J Penn hemen sayayım.
Sayar mısın? Kimler var?
yedi Randy Couture, sekiz Chuck Liddell, dokuz B J Penn, on Kamaru Usman.
Evet, orada biraz geçmişe saygı gibi olmuş olabilir.
Ama biraz abartmışlar ya bana kalırsa.
Biraz <laughs> olabilir. Yani listenin kendisi de zaten hani pek çok oy atan kişi var. Yani çok Amerikan bir liste. Bu arada hani dövüşçülerden çıkıp E S P N'in iki binlerin en iyi sporcuları listesine gelirsek eğer. Yani bir numara Michael Phelps. Tabii yirmi üç tane altın kazandı olimpiyatta. Rekor. Yani iki numara Serena Williams mesela. Yani neye göre Serena Williams? Djokovic sanırım on ya da on birdi. Federer ondan önce geliyor. Hani ben Federer'i çok sevmeme rağmen bu listeyi kıstas nedir? Hani açıkçası çok anlamış değilim. Çok fazla Amerikalı beyzbolcu var, işte N B A var, W N B A'den çok fazla sporcu var. Yani Floyd Mayweather bile bu listede kaç? yirmi küsürlerde galiba. İlk dövüşçü o, Floyd. Ya herhalde yarattığı etki açısından da düşünüyorlar gibi geliyor bana. Listeler dediğim gibi güzeldir ama tartışma yaratır. Bu listede çok Amerikan bir liste bana kalırsa. Yani Amerika menşeli bir liste. Ama M M A tarafı gene tutarlı olduğunu düşünüyorum. Ama genel sporcu tarafı biraz sıkıntılı. üç numaraya Lionel Messi'yi koymuşlar mesela. Hani Amerikalı olmasın diye herhalde. dörtte LeBron James vardı.
Belki o da Amerika'da futbol oynuyor olmasa onu da oraya koymayacaklar.
<laughs> Belki olabilir. Yani Ronaldo niye yok orada?
O on ikide sanırım.
İlk onda niye Ronaldo yok? Onda niye Djokovic yok zaten? Hani iki binlere bakarsak. Tamam, Federer ayrı bir yerde dediğim gibi benim için. Bence en yukarıya koysunlar. Ama işte bak yani subjektif bir şey var orada. Ama objektif baktığında yani Djokovic'in ilk onda olmadığı bir liste. Yani çok ne diyeyim, ne kadar kale alacağımızı bilemedim listeyi. Seyircilerimize de ilk onu değil de siz iki binlerin ilk beş sporcusu, hani dövüşçüyü de geçtim, sporcusu listesi yapsanız ilk beşe kimi koyardınız diye soralım.
Sırada bir izleyici sorumuz var. Merak edilenler arasında dövüşçülerin prime yaşları aslında bir ilginç bir konu. Hemen İlhan Bey'in sorusunu okuyorum. M M A dövüşçülerinin prime dönemleri neden çok kısa sürüyor? otuz beş yaşından sonra hafif sikletlerin performansları neden bu kadar düşüyor? Bu önlenemez bir şey mi diye sormuş izleyicimiz.
Yani otuz beş zaten hani hep Sınır yaş olarak kabul edilir. Sadece M M A'de değil, pek çok sporda, yani otuzlardan sonra işte otuz dört olur, otuz üç olur, otuz beş olur. Yani M M A'de de bu farklı değil. Bir soru daha vardı galiba, işte yirmi beşlerinde hani daha geç U F C'ye geliyorlar. Hani U F C'nin daha elit organizasyon olması, yani M M A'in de o dövüş sanatını kendinde olgunlaştırman vakit istiyor bana kalırsa. Ve dolayısıyla hani o olgunlaşma içerisinde senin U F C'ye gelişinde yaş olarak artabiliyor. Hani girişten bahsedeyim öncelikle. Jon Jones tabii yirmi üç yaşında U F C şampiyonu oldu ama Jon Jones çok istisna bir dövüşçü. Hala onun rekoru geçilmeye, en genç şampiyon rekoru geçilmeye çalışılıyor ama M M A'in geldiği bu yüksek seviyede o da çok zor zaten artık. Hani Jon Jones'un bunu yaptığı senede gene M M A, hani komple bir M M A'den bahsetmek çok kolay değil. Şu anda geldiği nokta bambaşka. O yirmi üçü geçmek hakikaten çok büyük iş. Olması da çok kolay gözükmüyor. otuz beşe gelecek olursak eğer, yani zaten şöyle bir istatistik var. Kemer maçlarında otuz beş yaş üstü welter siklet, yetmiş yedi kilo ve altındaki sikletlerde iki galibiyet otuz bir yenilgi. Hani bu istatistik zaten pek çok şeyi anlatıyor. Yani otuz beş yaşta sen düşmeye başlıyorsun. O iki galibiyeti alan da Tyron Woodley de, yani işte genetik de burada belirleyici oluyor. Tyron Woodley'nin sadece bu düşüşte, otuz beş yaş üzerindeki düşüşte bütün yaş kategorilerinde bu düşüşü görüyoruz. Az önceki istatistik bunu gösteriyor ama tabii ki sizin o uzunluğu arttırmanız, yani yaş aralığını arttırmanız tabii ki genetik faktörler de burada belirleyici. Ama e, otuzlarından sonra zaten işte hormon düzeyleriniz düşmeye başlıyor. Bir sakatlık yaşadığınızda iyileşme süreciniz artmaya başlıyor. Refleksleriniz düşmeye başlıyor. E bütün bunlar da tabii ki dövüşçünün performansının düşmesine bağlanıyor. Aynı zamanda dövüşçü biçimleri üzerinden de düşünebiliriz. Pek çok faktör var dediğim gibi. Mesela güreşçiler o süreyi biraz daha uzatabilir ve uzattıklarını da görüyoruz diyebiliriz. Tyron Woodley de aslında yani güreşten gelen bir isim temelde. Yani istisna bir örnek olsa da hani bunu söylemek lazım. Yani çünkü daha az beyin travması yaşıyorsun. Vuruşları, striking'i kullanan dövüşçülere kıyasla biraz daha artabiliyor. Ama işte yetmiş yediden sonra, welter sikletten sonra atıyorum Glover Teixeira kırk iki yaşında U F C şampiyonu oldu. Ama o, onda da genetik artılar, işte dayanıklılığı falan, hani onları katabiliriz. Ama tabii ki yetmiş yediden sonraki sikletlerde daha üst yaşlarda, hani gücün daha biraz daha fazla ön plana çıkmasıyla beraber daha üst yaşlarda şampiyonları görüyoruz. Kazananları, kariyerini devam ettirenleri, iyi bir şekilde devam ettirebilenleri daha sıklıkla görebiliyoruz. Welter ya da altına kıyasla. Dediğim gibi yaş burada önemli bir faktör tabii ki. Hani bu otuz dört olur, otuz beş olur ama otuz beş bir sınır yaş olarak görülüyor. Yani düşmeye başladığın artık aslında otuz birlerde falan zaten senin o hormon seviyelerin falan iyice düşmeye başlıyor yani hani yavaş ya da hızlı bir şekilde. Ama sporcular, sadece dövüşçüler demeyelim, genel olarak sporcular bütün hayatını ona vakfettiği için onlar da normal insana göre tabii ki o süreci daha arttırabiliyorlar.
Son konumuzda geçtiğimiz hafta bahsettiğimiz Khabib Nurmagomedov ve Rusya arasındaki olaylara yeni bir güncelleme geldi. Ondan bahsedeceğiz burada. Rus medyası Machine yine haberine göre Khabib Nurmagomedov'un Evine ve araba koleksiyonuna el konulmuş. Bununla alakalı tabii net bir hala açıklama yok. Bu son güncellemeyle beraber nasıl genel olarak ele alıyorsun bu mevzuyu?
Yani bu mevzu aslında ayrıntılar çıkınca daha ilginçleştiriyor. Emekli olmadan önce aslında bu mevzular başlamış. Yani bu araştırmalar, vergiye dair sıkıntılar ve geldiği noktada artık bir karar aşamasına doğru gidiliyor. Bir şirketi, seyahat şirketi zaten hani Rusya'da kapatılmış Habib'in. Bu Eagle F C'den ve onun vakıflarından bahsetmiştim. Onların hesapları bloke edilmiş. İşte araba, orada bir haciz durumu, bir Ferrari, <laughs> iki Mercedes, bir B M W, iki Toyota'sına haciz durumu var. Aynı zamanda Dağıstan'daki evine haciz durumu var. Ama bunlar vergi borcunu karşılamıyor anladığım kadarıyla. üç nokta dört milyonluk bir vergi borcu var Habib'in. Yani buradaki önemli karar şu, kararlardan biri Rusya'dan çıkışı yasaklanıyor. Ama Khabib Rusya'da değil zaten. Hani bunu da daha önce bir altını çizmiştik. Birleşik Arap Emirlikleri D olması lazım. Tabii ki net olarak bilmiyorum ama Dubai'de genel olarak çalışıyor. Yani pek çok yatırımını da Birleşik Arap Emirlikleri'ne çekti iş olarak. E, bu da tabii ki Rusya hükümetinin dikkatini çekmiş olabilir. Aynı zamanda Birleşik Arap Emirlikleri vatandaşlığı aldı Khabib Nurmagomedov. O söyleniliyor. Hani bu tür tehlikelerin belki de yani bir süredir o vatandaşlığa sahip olduğu söyleniliyor. Hani bu tür mevzuların buraya geleceğini belki de biliyordu Khabib. İşte o emekliliğinden önceye dayanan bu süreçte. Yani biraz orada işleri Birleşik Arap Emirlikleri'ne kaydırmış durumda. Yani bunun da tabii ki gene vergiye bağlanan bir durumu var. Hem hani bir ülkenin daha vatandaşlığını almak avantajlı bir şey olabilir. Bir iş insanı için aynı zamanda. Yani sadece dövüşçü olmasını geçiyorum. Vergiler daha düşük Birleşik Arap Emirlikleri'nde. Hani böyle bir avantajı da var ve hani dünyaya belki daha yakın olarak da düşünebiliriz. Yani bekliyoruz net kararları. Asıl ama işte burada vergi sorunlarının dışında, bu borçların dışında yani Rusya'dan çıkmasının engellenmesi bu kritik. Hani bunu nasıl aşacak Khabib? Yani ben de merak ediyorum. Conor da hemen salladı tabii ki. Conor Khabib'le ilgili bu durumları hiçbir zaman kaçırmaz. Yani söylediklerini burada söyleyeyim mi, söylemeyeyim.
Bence de söylemeyelim.
<laughs> Daha iyi olabilir. Bilenler biliyordur zaten. Yani Dağıstan'daki evine pislemesi üzerine diyelim. Pek çok şey söyledi Conor McGregor. Yani onların magazinel bir değeri var tabii ki ama bu konu açısından takipte olacağız gene. Dediğim gibi hani Rusya'dan çıkma yasağı bu kritik bana kalırsa. Bakalım Khabib bunu nasıl çözecek? O cepheden de gene bir açıklama yok. En azından biz bu programı çektiğimiz sırada.
Abi ağzına sağlık. Bu haftaki konularımızın da sonuna geldik.
Senin de ağzına sağlık Kerem. Fight Digitale'de böylelikle S Sport Plus'ın sunduğu birebir'in sonuna geliyoruz değerli izleyenler. Bir başka programda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Dövüş sporlarının tek adresi S Sport Plus sundu.